Değerli arkadaşlar, alınan bilgiler, yapılan açıklamalar, üst üste gelen ataklar İsrail'den sonuç itibariyle Orta Doğu'nun tahmin edebileceğimizden çok daha büyük bir hesaplaşmaya doğru ilerlediğini göstermesi bakımından önemli. Esasında şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Öncelikle o konuyu yorumlamak lazım. İsrail tarihinde görülmemiş bir yenilgi yaşıyor. Bunu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, savaşı kazansalar bile dünya karşısında kaybettiler diyerek tarihe yazdı. Niye kaybediyorlar? Çünkü bütün insanlığı kaybettiler. Bütün insanlığı kaybettiler. Yani bugün Yunanlılarından İspanyollarına her yerde, her yerde İsrail'e karşı müthiş bir direniş var. O filoda devam ediyor. Avrupalı devletler de Almanya biraz hariç artık eski Avrupalılar değiller. Yani koşa koşa gidip Netanyahu'nun yanında çıkıp kürsüye İsrail'in kendisini savunma hakkını savunuyoruz diyenler vardı ya, onlar kayboldular. Çünkü bu kadar büyük bir felaketi, bu kadar büyük bir rezilliği her millet taşıyamaz. Amerikalılar taşıyacaklar gibi gözüküyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın bugüne kadar bu soykırımla ilgili politikasını hepimiz gördük. Bu çerçevede baktığımız zaman arkadaşlar, şu anda İsrail sadece ve sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı ve sadece ve sadece Amerika Birleşik Devletleri tarafından korunup kollanan bir kimlikle karşımızda duruyor. Bu kısa bir zaman dilimi içinde İsrail'in vasal devlet olmasına yol açar. Nedir vasal devlet? Seçeneği yoksa ayakta kalmak için tek bir güce, tek bir süper güce bağlanmak zorundaysa o devletin köle devlet olma süreci başlamış demektir. Köle devlet olmak, bağımsız bir devlet olmaktan berbat bir şeydir doğal olarak. En korkunç yönü de şudur.
Tetikçi olarak kullanılabilirsiniz. Yani sizi koruyup kollayan, bak bütün dünya sana karşı çıkıyor, bir tek ben varım ha, gel bakayım şöyle yanıma falan diyen var ya, sizi her konuda tetikçi olarak kullanmaya başlayabilir. Hayal gibi görünüyor değil mi benim bu söylediklerim? Hayır, hiç öyle değil. Yakında İsrail'in gerçek çöküş sürecini birlikte izleyeceğiz. Çünkü artık o viraja doğru gidiyorlar. Bu arada o viraja doğru gittiklerini anladıkları için saldırganlıkları tırmanıyor. Mesela daha Gazze'deki olayın altından kalkamayacaklarını anlamış olmaları çerçevesinde Benjamin Netanyahu'nun bu Eylül ayında, biliyorsunuz Eylül ayı sonunda Birleşmiş Milletler Genel Kurul çalışmaları var her yıl olduğu gibi. Orada Fransa, Belçika, Avustralya, Yeni Zelanda, Kanada birçok güçlü Batı devleti Filistin'i tanıyacaklar. Ve Netanyahu'nun kendi kabinesinde yaptığı konuşmalar ve görüşmelerde şöyle bir plana doğru yöneldikleri söyleniyor. Tanındığı an Batı Şeria'yı ilhak edelim. Batı Şeria 1967-73 dönemlerindeki savaşlardan bu yana Birleşmiş Milletler tarafından işgal altındaki Filistin toprağı olarak adlandırılan bir bölge. Orada İsrail'in egemenlik hakları yok esasında. İşgal gücü olarak yükümlü olduğu yerine getirmesi gereken olaylar var. Tam tersi bir olayla karşı karşıyayız. Şu ana kadar Filistinlilerin o topraklarına yaklaşık 700 bin, belki daha fazla yerleşimci yerleştirdiler. Bu sayının Maliye Bakanı ve aynı zamanda işgal topraklarından sorumlu sivil yönetici olarak faşist bakan Bezalel Smotrich döneminde çok olağanüstü büyümesi bekleniyor. Niye? Çünkü Smotrich Filistin devletinin asla olmayacağını, yaşayamayacak bir devlet olduğunu ispatlamak için bir planlama yapmış. Şimdi sıkı durun.
O coğrafyanın %82'sinin ilhak edilmesi gerektiğini bugün kabinesine sundu. Yani diyorlar ki siz istediğiniz kadar Filistin devletini tanıyın. Ama o Filistin devletinin yarın bir toprağı olmayacak. Yarın böyle bir devletin hiçbir şeyi olmayacak. İnanın bana, bu planın yine arkasında Donald Trump yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum. Donald Trump ilk günden bu yana iki devletli çözüme karşı çıktı. Filistin diye bir devletin olmayacağını savundu. İşte buyurun. Nasıl ki Gazze'deki soykırımın devam etmesini sağlıyorsa hareketsizliğiyle, şimdi de faşist bir bakanın planlamaları doğrultusunda böyle bir inanılmaz plana destek oluyor. Efendim, o kadar büyük bir destek oluyor ki ben çok ender gördüm. Yani çok bilmiyorum. Benim meslek hayatımda böyle bir şey yaşanmadı. Daha önce bir kere yaşanmış ama ona da tam şahit olamamışım. Filistin delegasyonuna Amerika Birleşik Devletleri, Birleşmiş Milletler Genel Kurul çalışmalarına katılmaları ve özellikle Mahmut Abbas'ın bir konuşma yapması gerektiği çerçevede vize vermiyor. Vize vermiyor. Yani düşünsenize, Filistin gelecek bir kereye mahsus o kürsüye çıkacak ve derdini anlatacak. Onu bile durdurmuş vaziyette. Şimdi İsrail'e sürpriz baskı hiç beklemediğim, benim de hiç beklemediğim bir yerden geldi. Birleşik Arap Emirlikleri biliyorsunuz 2020 yılında Abraham Anlaşması'nı imzalamış ve şu anda İsrail'in hala bölgedeki en güçlü müttefiki konumunda olan Birleşik Arap Emirlikleri, Batı Şeria'nın ilhak edilmesinin Birleşik Arap Emirlikleri'nin açıkça ve net olarak kırmızı çizgisi olduğunu duyurdu. Yani siz oraları ilhak ederseniz ve Filistin devletinin kurulacağı o coğrafyayı İsrail olarak kabul ederseniz biz sizinle yollarımızı ayırırız yönünde bir açıklama geldi. İlhak hükümetimiz için kırmızı çizgi olur ve bu da kalıcı bir barışın olamayacağı anlamına gelir. Bölgesel entegrasyon fikrinin önünü keser ve iki devletli çözümün ölüm çanı olur diyor açıklamalarında. Bugün Muhammed Bin Selman'la beraberdi Muhammed Bin Zayed, Birleşik Arap Emirlikleri Emiri. Suudilerle tam bir uyum içinde olduklarını ifade ettiler.
Ve daha önce Abraham Anlaşması'nı imzalamasının nedeninin esasında Birleşik Arap Emirlikleri tarafından Birleşik Arap Emirlikleri'ne o bölgenin asla ama asla ilhak edilmeyeceğinin sözü verilmiş. Görüyor musunuz nerelerden nerelere savruluyor her şey? Çok enteresan bir döneme girdik. Hoşça kalın.